Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sizlere sormalı.
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Ee, Murat Ayhan kimdir?
Ee, Murat Ayhan, Aksaray doğumlu, ee, yirmi dokuz yaşındayım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
on iki yaşından bu yana bu sektörün içerisindeyim. Ee, tabii ki on iki yaşından derken yaz dönemlerinde bu çay ocağında e, çırak olarak başladım bu işe. on yedi yaşına kadar çay ocaklarında hizmet verdim. Daha sonra aktif olarak ilk profesyonel deneyimimi e, Antalya Kemer'de Joy Grup'ta World Palace'ta çalıştım. Barboyluk olarak e, görevimi icra ettim orada.
Evet.
İki sene sonunda barmenlik terfimi aldık, aldım. iki bin on iki e, Rusya Soçi Olimpiyatlarında Rixos'ta çalıştım.
Evet.
Yine e, barmenlik görevimi orada ilerlettim. Kıbrıs'tan iş teklifi geldi.
Evet.
E, Girne Merit Royal'de çalıştım gazinosunda.
Her gittiğiniz yerde kendinizi biraz daha geliştirdiniz.
Evet. Aynen geliştirdim. E, daha sonra iki bin on beşte Kratos Premium Otel Kıbrıs Girne'de. Orada uluslararası kokteyl yarışmasına katıldım ekip olarak. Aşçı, garson ve barmen şeklinde olan e, dünya üstünde ilk yapılan yarışmada birincilik aldık.
Evet.
E,
Peki bölge olarak neredeyiz?
Bölge olarak şu anda Aksaray'ın en işlek caddesi olan Kafeler Caddesi'ndeyiz.
Hı hı.
Ee, burası zaten Aksaray'ın e, en ünlü caddesi diyebilirim. Şu an için e, gelişmekte olan bir potansiyelde olan şehir olduğu için.
Hı hı.
E, şu an bütün öğrencilerin ve Aksaray'ın yüzde doksanının işlek gelip geçtiği bir cadde burası. Uğrak bir nokta.
Evet. Peki toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti veriyoruz?
Şu an için yüz seksen metrekare alan içerisinde bir e, faaliyette olan bir kafemiz var. Ve Aksaray'da ilk olan e, frozen yoğurdu getirdik.
Hı hı.
Aksaray'da şu anda öyle bir lezzet yok ve Türkiye'de şu anda dört yerde bulunuyor. Antalya, İstanbul ve Mersin'de. Ve Ankara'da bir noktada daha iyi olması lazım bildiğim kadarıyla. Şu anda Aksaray'ı ilk getiren kişilerden birisiyiz.
Anlıyoruz ki başta siz olmak üzere profesyonel ustalarımız bulunmakta.
Evet.
Toplam kadro sayımız nedir?
Şu an için e, yedi kişiyiz.
Hı hı.
Aşçı, iki barista, bir kapı karşılama ve üç garson, bir de komi şu an için.
Şimdi sezonda değişiyor dedik, e, burada hizmet verdiğimiz kişi sayısı. Bunu biraz açabilir miyiz?
Evet. Ee, burası genelde öğrenciye hitap eden bir şehir olduğu için yazın öğrenciler haliyle evlerine, memleketlerine döndükleri için e, burada Aksaray'ın kendi yerli halkı kalıyor.
Hı hı.
Onların da çoğu yurt dışında ikamet ettikleri için Aksaray hafif böyle yazın boş bir şehir gibi oluyor.
Ne gibi organizasyonlar oluyor?
Yani doğum günü, e, evlilik teklifi gibi, toplantılar gibi, kahvaltı organizasyonları gibi e, günler ve e, şeyler alıyoruz, organizasyonlar alıyoruz ve olumlu sonuçlar alıyoruz. Bu zamana kadar kötü bir, olumsuz bir sonuç almadık.
Peki Dejavu isminin bir özelliği varmış.
Evet.
Daha önce özel sohbetimizde de konuştuğumuz gibi.
Evet.
Bu özelliği biraz açalım.
Bu özellik genelde benim de yani çocukluğumdan beri olan bir şey. Genelde ben bir yaşadığımı tekrar her zaman yaşarım. Hani herkes, çoğu e, insanlar bunu yaşar herhalde.
Hı hı.
Bir gördüğünü daha sonra bir daha yaşamak gibi hissediyor. Onu ben sürekli yaşadığım için hani kafenin ismini Dejavu koydum. Slogan olarak da anı yaşa diye bir şey yaptım. Çünkü ben rüyamda gördüğüm üç ay sonra muhakkak yaşadığım için evet, öyle bir isim bulduk.
Çok enteresan. Peki franchise teklifleri açık mıyız bu konuda?
Yani eğer istediğimiz şartlarda e, karşıdaki insanlar teklifimizi uygun görürlerse, onlar da kabul ederlerse neden olmasın?
Açığız diyebiliriz.
Evet, açığız aynen.
Biliyoruz ki gıda sektöründe hijyen konusu çok önemli. Ee, ve açık ve şeffaf bir mutfağınız bulunmakta. Ee, ne gibi önlemler alıyoruz hijyen konusunda?
Ya hijyen konusunda özellikle zaten mutfağın başlı başına açık olması zaten hani bizim temizliğimiz ve hani biz buradayız. Ürünlerimizi her türlü görebilirsiniz. Kendimize güveniyoruz demek. Onun için hani çalışan ekip arkadaşlarımın burada hepsi şu an için e, aşçımız bayan, işte baristalarımız bayan, çalışan personellerimizin hepsi bayan ve temizliğe önem veren kişiler. İlaçlaması işte iki üç güne bir yapılan, hani devamlı e, temizlik halinde, sirkülasyonda olduğu için sürekli arka tarafta bir tane temizlikçimiz var. Sürekli devamlı temizlik yapan bir bayan olduğu için e, bu konuda hijyende kendimize önem veriyoruz.
Ee, biraz menüden bahsedebilir miyiz? Menümüzde neler var?
Tabii.
Tatlılar dahil olmak üzere.
E, menümüz öyle e, çok içecek konusunda çok kapsamlı ama yemek konusunda fazla e, içeriğimiz yok bulunmamakta. Zaten buranın açılış amacı e, alakart bir restoran kafe tarzı değil de e, hafif böyle insanların gelip atıştırıp insanların nasıl söyleyeyim kafa dinleyebileceği bir ortam. E, fast food tarzı şeyler var. Hamburgerdir, tosttur, kahvaltıdır. Onun haricinde genelde tatlı ve içecek olarak hani şu anda hizmet sektöründe bulunuyoruz, hizmet veriyoruz.
Özel tatlımızdan da bahsedelim mi biraz?
Evet. Ee, bu tatlımız ben ilk yediğimde Kıbrıs'ta iki bin on üç yılında orada tattım bu lezzeti. Daha sonra bağımlısı oldum. Her gün gittiğim için. Ee, bu dedim Aksaray'da neden olmasın? Hani öyle bir fikirle burayı açtık. Ve de olumsuz bir sonuç almıyoruz. Yiyenler genelde hani beğeniyor. Aksaray'da bir, Türkiye'de de dört beş e, şehirde var sanırsam araştırdığım kadarıyla. Onun haricinde Aksaray'da bir öyle bir lezzet getirelim dedik.
Hı hı.
Umarım beğenir arkadaşlar.
İsmini de buradan zikredelim değerli izleyicilerimize.
Evet.
Tatlımızın ismini.
Tatlının ismi Frozen meyveli yoğurt. Ee, kendi özel ismi İtalyan yoğurdu daha doğrusu. İtalya'da ilk bulan kişi.
Nerelerde bulabilirler?
Bunları Aksaray'da sadece benim bünyemde, kafemde var. Onun haricinde Antalya'da, Mersin'de, İstanbul'da ve Ankara'da var.
Murat Bey, genç ve girişimci birisi olarak ileriye yönelik hedefleriniz var mı? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şu an için hedeflerim e, ilk olarak ikinci bir şubeyi açmak. Daha sonra şehir dışına, ben e, şehir dışına işte Ankara, Nevşehir, önce İç Anadolu bölgesinde e, açılmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Hedeflerimiz o. Düşüncemiz bu ileriye dönük ama şu an için e, ne gösterir, ne olur bilemeyeceğim.
Biz de hedeflerinize ulaşırsınız umarım diyoruz.
Ee, bizlere ayırdığınız dakikalar için çok teşekkür ediyoruz. Ee, son olarak sizleri buradan izleyen değerli izleyicilerimize bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Tabii ki. Ee, bütün Türk halkını ve dünya ulusu <laughs> halkını buraya bekliyorum. Kesinlikle kafemize gelip bu lezzeti tatmanızı istiyorum. Ee, gelin bir çayımızı kahvemiz için misafirimiz olun. Teşekkürler.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.